Burada böyle ama hep yalın ayak, yapaltak vaziyette. Ta Ankara'dan bilmem nereye kadar yürüme. Ayağımı derdi, gemiklere etmet yok derdi rahmetli herif.
Hey.
Eti meti gitmiş derdi habile. Gemi süelip duruyor ayağımda derdi. Hey gidi hey. O Dumlupınar'da mı nerede bir ateş yapmışlar hemen orada da besbelli. Doruğu soymuşlar, doruğu yerlermiş. İçindeki o ince şeyi. Hemen orada duman çıkar çıkmaz topu bindirmişler oraya. Top atmışlar oraya.
Ateşi görünce geldiler.
Hemen kaybol oradan, kaybol ateşi söndür kaybol diye başındaki amirler onlara deyince hep birden diyor yere yattı burada diyor. Emir diyor kasatörüyle alıp diyor
Çam fıstığıdır o Doruk'un şey dedikleri çam fıstığı gibi.
çamlığın şeyini diyor üstünü kalınına atıyor diyor kasatörüyle diyor altını diyor geçi yaprak yer gibi yedik diyor.
Kabuğun altındaki şeyi yiyor bunlar. Kabuğun altındaki bitkinin az
Ha, hep yerdik dedi.
Öyle mi?
sulu yeri var ya.
Çam fıstığı değil, değil.
Dışarısında sert kabuğu gazıylar, içindeki o yumuşak.
Eski buradaki çıtırık kabuğu ne bir şey.
Ya işte o çıtır kabuğunun onları yiyorlar. Ey gidi askerler, ey gidi sefillikler, ey gidi vatan.
Ta Ankara'dan derdi, ta İzmir'e yakın havluya kadar yürüdük dedi. Ayağımda gemik namı şey et namı yoktu. Baktık dedi. Her havuna bakmaya düştüğümüz yoktu derdi.
Şeyi de
Yoktur canım.
Babam istikamete.
anlattın ama o Manisa, Alaşehir, İzmir'e giderken Yunanlar yaka yaka gitmiş oraları da.
Ha. Oralara babam anladı. Adam havlene şey der ama gene anlattı. Allah rahmet etsin. Gene şey etmezdi.
Amin, amin, amin.
Ey gidi hey. Yetmezdi gene.
Anlattı ya anlattı hep.
Onlar çekmiş şifayı.
Tabii. Ne çektik biz ne ettik, biz ne gördük?
Götümüzde pontul yok diyor. Ayağımızda ayakkabı yok diyor. Çoraba da razıyık diyor. Çorap diyor 2 günde parçalanıyor diyor. Hiç havunu diyor o karı çekmeye diyor düştüğümüz yoktu diyor.
Gayet düşman var karşında ya.
Babam istikamadı. İstikamadı dedi babam.
İstikam. Ha.
Ey gidi hey. Buralarda diz çöküyordu ey gidi. Her canı yeniliydi besbelli. <laughs>
Atatürk yat at dermiş böyle, hiç öyle gizlen sürün öyle böyle yat at.
Canı yeniliydi. Aha, öteki şeylere gece oluyor derdi.
Ha, yat ata bile bir anda.
Yat at at. Ey gidi babacığım ey. Öyle derlerdi başımızdaki amiller derdi. Ey gidi.
Bir de Emrullah amca, baban şeylere de şahit olmuş galiba. Yunanlar kaçarken Türkleri, hamile kadınları böyle onları anlatıyor muydu?
Aha, hamile kadınlara. Ya onlara ben pek şey etmezdi ama gene hamile kadınlara neredeyse bıçaklayacak bilmem ne olacak şey de hep hamile dedi alırdık şey derdik dedi ellerinden.
Başka tarafa yolladık. Bir yere koyup havle yakarlarmış.
Ben bizzat dinledim camide dedi, bizden önceki süvariler Manisa Alaşehir'de bu Yunanlar geri İzmir'e doğru geri ricat ederken Manisa Alaşehir tarafında süvariler yetişmiş camiden dedi kurtardıklarını ben bizzat gözlerimle gördü dedi. Camiye Yunanlılar Türkleri toplamışlar, son anda yakacakken bizim Türk süvariler yetişmiş. Ondan sonra yine yol boyunda giderken bir kısmını da yakmışlar yine cami ve benzeri yerlere toplayarak.
Ben de suvarıyım ha, ben de kurtaracağım Allah izin verirse.
Dedemin ağzından benim duyduğum yananların dedi böyle parmakları tırnakları böyle yağ damlayarak yanıyor. Siz de duymuşsunuzdur.
Aha.
Yanıyordu dedi yolun kenarlarında.
Yolun kenarlarında.
Yanmayan sağ insanlar da yolun kenarına çıkmış. Ya ya yaşa yaşa Kemal Paşa çok yaşa diye alkış tutuyordu dedi.
Ha.
Biz dedi yanlarından geçtik dedi. O Yunanlıların işte İzmir'de denize dökülme olayının
Çok çok çok.
Ama o zaman da çok Türk yapmışlar güven.
hemen öncesinde.
Babam derdi, habile habile öteye bire şey etmişler, yığmışlar oraya yukarı, vermişler altına şeye, bu kafirler.
İşte tabii Yunanlılar eziyet.
Ateşi derdi, cayır, cayır yanar da bile yanımızda bakamıyor derdi babam.
Yunan biz...
Yağ kokusu diyor. Ya insan yağ kokusu.
Ya yani babam ya, yüzüne bakamıyor derdi herif. Hiç habire gidiyor. Hiç tüfek koltuğunun altında gider rahmetli geldi. Hiç
Aynen orada yaptıkları gibi yapıyordu burada, öyle mi?
Oy
ya,
Heyecana gelip de.
Mustafa ne hareketleri vardı ey.
ne çok hareketleri vardı.
Çok hareketleri vardı.
Bir de at çavunundan
Açık
At çavununa, tuvalet kuyusuna mendilimi serdim, su çektim, içtim diyor.
Öyle derdi, öyle 100 numaranın önüne şey derdim derdi.
Ha, av.
Ağzıma geliyor koyusunu tükürürdüm, suyunu yutardım derdi.
Ya sen ey gidi Kazım yani neler oldu bu Türkiye'de, neler çekildi.
Derdi, derdi, gidi babam neler derdi. Oo, babamla.
Eskilerimiz çok çekti, çok.
Allah onlara sorgu sual göstermeyecek inşallah.
Onlara sorgu sual değil de onların şefaatine nail etsin bizi.
Amin.
Ey gidi.
Amin. Amin. Ey gidi.
başla Hacı teyze.
Atın pokundan arpayı topladık yedik derdi arkadaşlarla derdi demeleri.
Tenelerini.
Pisliği de koyusunu tükürdüm, suyunu yutardım. Havnun ula gıba ağlasana derdi. 25 gün 25 gece oturmadan durmadan çalıştık derdi. Ayağının aralarını, bu kalçalarını adımlamadan ne ayak çıkarttık, ne yatak gördük, ne ekmek yedik derdi.
Hı. Niye kızardı burada size?
Şimdi bize şimdi niye bir ekmek kırığı niye atıyorsunuz derdi. At pokundan arpa toplayacaksınız derdi.
Hı.
Niye ekmek kırıklarını atıyorsunuz derdi. Attırmazdı hiç. Hiç attırmazdı. Bunlar da fark eder, uşak da fark eder. Hiç attırmazdı.
Tamam.
Hable konak yanındakiler kalkmışlar, kalksanız ne derdi. Niye kalkmıyorsunuz derdi.
Çalışmaya çok havas bir adamdı, çok.
Bahçeye gideceğiydi. Çalışmaya, bahçelere.
Babam da öyleydi. Babam da havasıydı çalışmaya.
Dinleyemezdik ha. Kazım uşaktan, devşekten işte ha o kadar, ha o kadar gezerken aklımda kalırdı ha onlar.
Ha.
Gezerken.
Emrullah amca bu resmi görünce ne aklına geldi?
Babasının askerliği.
Babam anlatırdı bize işte. Şöyle yaptık, böyle yaptık diye. Ağlardı, ağlar. Ağlardı. Ha şimdiki askerlere gidenlere öğüt verirdi. Oğlum hiç ses etmen derdi. Yemeğiniz var, yemeğiniz var, şeyiniz var dedi.
Korkman diyordu. Şimdi ne var?
Biz ekmek yüzü görmedik derdi. Ey gidi rahmetli babacığım hey. Ey gidi babacığım hey.
Elbise yüzde görmedi değil mi?
Hey görmedi ya.
Elbise nerede?
Elbise nerede? Yalın ayak yapıldık, ayağında gemiyle. Ayağında gemik derdi, uzanmış habile. Acıştığını, bağırdığını, çağırdığını bilemezdik derdi.
Ne var ne yok.
İyilik Ahmet amca. Meci kabul ediyor mu?
Mecbur kabul edilmem mi? Gelen yok.
Yok mu?
Aşağı yukarı 60-70 yaşına vardım. 70 yaşına, 10 yaşından beri burayı işliyorum ben. 10 yaşından beri. 50 sene daha işlemeyi düşünüyorum.
50 sene daha.
50 sene daha, 130 sene işleyeyim Allah'tan.
Ömür istiyorsun o kadar öyle mi?
Yani belleyeceğim burayı, işleyeceğim.
Tamam.
Çalışacağım. Ama belini tutmuyor. Her adamın işi değil böyle benim gibi bellerken. Şu bürük köklerini de alacağım. 2 sene daha yaşayacağım ben. Bakalım ondan sonra daha yaşar mıyım?
Nereden biliyorsun?
Bizim sülale hala sülalesi 72 yaşında ölüyor. O yana daha giden yok. Ben de 70'i buldum. Ama 130'u isteyeyim Allah'tan. Sen de, ben isteyeyim de sen dua et de şey diyeyim.
Amin.
Buraya varayım. Böyle evvela Allah işi kışa hazırlık. Bu gençleri eğitim, eğitim. Böyle ufaltmazsan iyi olmaz. Sonra kazar kadar zahmet oluyor. Hop.
Ayşe bula vur bakalım burayı.
Vurdu Ahmet amca.
Hemen şöyle hop atıyor.
Hop veriyoruz. <laughs>
Veriyorum. Atamadım. Hep gençliğin işi bu iş. Bir daha vuruyor.
Hop.
Hop dedik. Yazın ben konarken de emicimin mezarına yatacağım. Oraya gelip takarsın onu. Siz oradan dönün. Ya bir mi gelir? Yoksa hep bire mi vuralım? Hı? Kağıt.